bir bon alıyor takımıyla. Uluslararası bir çok ağır tarih olmuş. Avrupa ülkeleri birçok kardeş kendiyle bu konudaki vizyonu doğrultusunda Avrupa kentleriyle ile iş birliklerimizi sürdürmek için kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Yönetim anlayışını belirtildiğiniz üzere vurgulamak isterim. Bu arada adına hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla. gündem alınmasını öneriyorsunuz. Sayın Tatlı, Sayın Sevinç, evet, ek günlerin gündeme alınmasını oylarla sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğe kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gelen önergenin 5 ve 6. maddelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğe kabul edilmiştir.